Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Ve size bir duyuru yapacağım. Duyuru. Duyuru arkadaşlar. <clears throat> Bugün ayın yirmi beşi ve ben önceki videoyu bir hafta falan oldu önceden atalı. Bu videodan sonra dört Aralık'a kadar video gelmeyecek. Neden mi? <clears throat> Neden gelmeyecek? Çünkü dört Aralık'ta Murat abim gelişine özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani çekemezsem bir şey demeyin yani. O yüzden. Murat abi seni de buradan seviyorum. Se- sevgimi yolluyorum. Buradan sana da <laughs> kalp gönderiyorum. Bu kalbi benim benim için kabul et abi. <laughs> Kalp yaptık. <laughs> Evet yapalım yani. Abi dört Aralık'a geliyorsundur değil mi? Hani doğrudur umarım. Gelmen, gelmeni cidden çok sevinirim. Seni özledim. Ümit abi seni de çok özledim. Kısa bir zamanda bizi ziyaret etmeye gelin. Lütfen. Seviyorum ve Brawl Stars'a geçiş yapıyorum. Evet beyler, şu an devam ediyoruz. Mega Kumbara bakıyoruz, burada kimler önce girmiş. on beşte on beş savaş kazanmaya çalışacağız. Oo, arka bahçe severiz. Burada Spike alacağım. Spike, Spike, Spike. Nerede Spike? Nerede Spike? İşte o burada. Evet. Şu an her şeyim çok uygun. O yüzden bekleyeceğim. Ana. Beyler şu an devam ediyoruz. Demin e, abime bir şey sordum, o yüzden kestim. Lan hiper şarj iken ölmek ne aga? Baz yaparsan baz yaparsan. Abi kaybettik ya. Tüh. on beşte on beş yapmak lazım. İkide bir ben niye ölüp duruyorum ha? Aha, biraz hasar aldı. Oğlum dondursana adamı. Ha? En azından işimize yaradı beyler.
Ulti var şuraya birisi. El Primo'yu oraya ulti attım arkalardan. Evet. Tabii. Hallederiz. Ay. Vurmasana bana. Aa! Tüh ya. Oğlum ya bu ne ya? Kaybettik. Tüh ya. Ben bir dakika. Evet veya bir şeye baktım. Şimdi devam ediyoruz. Taş madeni. Bakalım. Klasik savaş olacağı için burada seçmem ne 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 seçsem burada uygun olur. Beyler ben burada Dynamike seçiyorum. <laughs> Şu an öneriye cevap vermedim maalesef. Demin dediğim gibi Barış abime bir şey sormak için e, videodan önce aramıştım. Ama <clears throat> yani o şey bana eve gelince öğretecek. Oh my god. Al sana. Bunu da al, bunu da. Evet arkadaşlar şu oldu. E, demin bir şeyleri temizlemem lazımdı. Eğer temiz, te, temizlemeseydim şey olacaktı. Videoyu çekemeyecektim. O yüzden temizlemem gerekti bir şeyleri. Tamam abi seç seç. Çok uygun bu. Ha? Bu da bu modda Pearl iyi gider de. Evet beyler. Ben POLİCEIRON ve bu durumda neden böyle diyorum? Çünkü arkadaşlar ayvayı yemişiz. Abi umarım bunların hiper şarjı yoktur. Umarım yoksa ayvayı çok büyük bir ayva ya da nane yiyeceğiz. Ne? Şu an hiç gelen geçen yok. Şöyle bak bak bu böyle yapıyor. Ölüyor lan, ölüyor ya. O ölecek de ölecekti de ben ölüyorum. Al al. Hadi gelin de görelim. Hop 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 hop. Geliyor. Buraya geliyor.
Ama hoş muydu bu şimdi ya? Deminki tur Dynamike iyi gitmişti ya. Ben bir şey temizlemem lazım. Demiştim ya abi ikisinin hiper şarjı var. Olsun o, olsun o. Ha öyle ölür işte. Ana. Arkadaşlar ben yine kesiyorum. Emir ne yaptın, videonun ortasına baskın yap. Evet beyler, şok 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 şok. Emir videomuza baskın yaptı. <laughs> Emir. Bir videonun ortasında Doğukan, bir de Emir baskın yaptı. Yani bilmiyordu benim video çektiğimi. Doğukan ne kadar söylediğimi söylesem bane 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 diye şey yapıyor. Evet beyler biz devam ediyoruz. Ne oldu? Yuki Scam diye bir şey işte, öyle bir arkadaş bağlantıyı kaybetti. Geçmiş olsun. Ee, niye bir şey yok? İnternette mi bir şey oldu bakayım? Yo. Arkadaşlar benim bir şey oldu ya. Beyler ben çıkayım. Geri giriyorum. Evet en son şey oldu. Geri giriyorum ve tamam, arka bahçe. Arka sokaklar. Tamam, ben buraya uygun ne alsam? Spike olmaz. Ne alayım şu an? Ee, futbola uygun bir şey alayım da. Ha, Mortis alıyorum beyler. Mortis. Mortis adamdır. Şarjım azaldı. Aa, help me please help me. Ne? Yük mü? Abi are you kidding me ya? Bak çakal ya, çakal ya.
Adam cidden çakal çıktı. Gel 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 gel. Gel baba gel gel. Abi niye ben ikide bir ölüp duruyorum ya? Hayır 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 hayır. Yetiş yetiş. Adam da korkak çıktı kafasına. Buraya gidiyor. Bu sefer kilimi alacağım. Ve kaçacağım. Oha ucuz yırttım. Aa, aa! Ya abi <laughs> mermi harcasaydım keşke. Burada elmaslar var. Mega Kumbara'nın fabrika kısmı. Öldürdüm. Bir de ben öldüm. Aa! Beyler ben... Ateşin gücü adına. <laughs> Topu unuttular ya. <laughs> Tam da ultim dolmuş. Bir dakika benim ultim daha yeni dolmuş ya. Sen <laughs> ultiye bak. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum ya. Ana. Oğlum hayır ya. Ulti basacaktım o yüzden ateş ettim. Hayır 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 ya. Abi sözde Mega Kumbara dolduracaktık. Ben kaç savaş... İki ne abi? Ateşten halka. Ben burada Dynamike alacağım bu sefer. Evet Dynamike. Pearl varsa Pearl seçtim buna. Pearl. Pearl. Abi sen delisin ya. Aa Jin seçti. Jin umarım işimize yarar. Haydi bir de başımıza Albay Raf bir de Nita. Sonra Colt eksikti. Ne? Bir başımıza da bu eksikti ya.
E, iyi en azından buraya pustum. O bana yeterli. Öldürdüm. Demiştim öldürdüm diye. Ah. Neyle öldürdün aga sen? Şu an ben kılımı bile dokunduramıyorum bunlara. Bomba kılı. Evet. Are you kidding? Öldüm. <laughs> Oo, bir mermiye gittim ya. <laughs> Çünkü canım çok azdı. Ulti de boşuna gitti ya. Ama atış boşuna gitmedi. Ulti boşuna gitmeyecek diyecektim de gitti. Hop hop. Niye benim bir şeylerim boşuna gidiyor Allah aşkına? Bak artık kızacağım ama ya. O zaman alın. Adam ama ileri menzilli ya. Ben ben havadan atış yapan karakterim. Sü. Sü. Gelin gelin. Gelin size hediye bomba veriyorum. Abi, abi al sen şunu. Sen de al. Abi bir başımız kazandık. Nice.
I like trees.
Oo, bir dakika. Ha. Beyler ben yine burada Dynamike seçeceğim. Neden? Çünkü sekiz beş seçeyim ben ya. Burada arkadaşlar e, tüm bloklar çalı dahil hepsi yok olacak. O yüzden yani Tara gibi çalı arayanlara hiç gerek yok. Demiştim beyler. Bana niye kızıyorsunuz? Bana kızmıyorlar herhalde. Abi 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 abi. <laughs> Hadi. Yey be. İyi atış yapıyorum. Al sana. Öldürdüm. Ben değilmiş ya. Bu öldürmüş. Bak bunlar ayvayı yedi. Hapı yuttu bunlar. Hapı yuttu. Kısa kısa söylüyorum bak. Ha, hapı yuttular. Bak tek hapı yuttular. Hemen öyle ulti basmayacağım çünkü e, diğeri boşuna gider. Olsun. Hap yuttum beyler. Hapı yuttum. Ha. Hapı, hapı bıraktım. Şey yuttum. Neydi? Meyve suyunu yuttum.
Etrafı tarıyorum şu an. Bak böyle. Dırrrr, dırrrr. Bir de bir taraftan vuruluyorum. İyi, en azından ölürken de hasar verdim.
Four takedowns left.
O şeyin ultisini kullanması lazım. Şeyli öldüm ya.
My mind is clear.
Tamam. Ben yapacağım yapacağımı. Ah, please help me. Geçmiş olsun. Sefalar olsun. O. Bakalım ne çıkıyor. Abi habire altın habire güç puanı. Bıktık ya. Cidden bıktık. Ay abi ben nasıl unuturum bunu?
I'm gonna chase you. I'm gonna find you.
Evet beyler. Videoyu şöyle sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomu, gerçi bir sonraki Brawl Stars videom abimin videosundan sonra gelebilir. Evet. Colette'e hiper şarj alacağım ama bir sonraki videoda altın iyicene kasmam lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.